Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Sesimin kusuruna bakmayın. Şu an sabahın körü, sabahın yedisinde kalktım. Ee, bugün Tekirdağ'daki son günüm ve ben bunu vlog olarak kaydetmek istedim. Niyeyse bilmiyorum. Ee, hem böyle güzel bir anı kalsın diye. Aslında çok bir şey yapmayacağım. Ee, bugün biraz eşya toplama günü olacak. Bir de son kez e, taşınmadan önce Tekirdağ'ın güzel sahilini, e, tadını çıkarmak istedim. Ufak bir yürüyüş yapacağız. Size sahili göstereceğim. Değirmen altı tarafının. Ondan sonra biraz denize gireceğim. Ondan sonra geleceğiz eve, işte yatmacı, dinlenmeci, sonra eşya toplama falan derken belki e, akşamüstü dışarı çıkarız. Ee, bakalım son günüm <laughs> nasıl olacak? İnsanın içi buruk. Bu arada e, şu yüzden son günüm. Üniversiteden mezun oldum. Bir yandan da size şöyle öğrenci evimi gezdireyim. İçeriği bok götürüyor, kusura bakmayın. <laughs> Üniversiteden mezun oldum. Beşinci senenin sonunda artık burayı e, terk ediyorum. Buradan uzaklaşıyorum. E, o yüzden de artık son günüm. Buradaki öğrenci evini kapatıyorum. Şöyle iki artı bir evde kalıyorum. Şu anda ev arkadaşım yok. Yani o bir hafta önceden çıkmıştı. Ee, şöyle göstereyim. Burası bir oda. Burada balkonumuz var. Aa, havlu buradaymış bak. Ben de havluyu arıyorum. Havluyu alacağız. Ya şansıma var ya, son sabah dedim denize gireyim. Dışarıda çok rüzgar var şu anda. Burası bir oda. Ee, bakayım. Şimdi ön kameraya geçmeye de üşeniyorum açıkçası. Burası ikinci oda. Burası benim şu an kaldığım oda. İşte çantam. Şöyle duvarım çok güzeldir. <laughs> Fenerbahçe tabii ki. <laughs> İçeriği bok götürüyor. Çok hızlı göstereceğim o yüzden. Her yer çok dağınık. Eşyaların bir kısmını göndermiştim zaten. Ee, çok az bir şey kaldı. Onları toparlayacağız. İşte gitar falan filan var. Bir de mutfaktan bazı şeyler var. Hepsini toparlayacağız. Şimdi o zaman ben çantamı hazırlıyorum ve dışarıya çıkalım. Yürüyelim bakalım. Evet arkadaşlar, dünyanın en uzun sokağından yürüyoruz. Şöyle tam ortasındayım şu anda. Benim evim bu sokağın başında. Buradan böyle gidiyorum. Şurası da bu arada eski spor salonum, Ref. Eskiden buraya gidiyordum. Şu an kapalı galiba bu saatte. Bu sokağın sonundan böyle gidip tekelden şey alacağım. Su falan alacağım. Oradan soldan sahile çıkacağız. Şimdi buradan böyle dere kenarından doğru yürüyorum arkadaşlar. Bu dereyi temizlediler ama sonuç olarak denize karışıyor bir tık. Şu gördüğünüz noktadan şuradan.
Ee, o yüzden bunun olduğu taraftan daha hiç girmedim. beş senedir buradayım. Bu arada bu kafe çok güzel bir yer. Ee, buraya gelecek ve sessiz sakin bir yer arayan varsa buraya gelebilir. Burada kitap da okuyabilir. Güzel bir yer. Reklam yoktur. Zaten reklam nasıl alayım? İkinci videom. <laughs> Şöyle sahile doğru gidiyoruz. Evet, meşhur Değirmen Altı, konuşamadım. <laughs> Değirmen Altı sahil burası arkadaşlar. Şöyle. Bakın burası da dere. Burada birikmiş. Buradan illaki oraya su sızıyor yani. Ben o yüzden burada girmeyi tavsiye etmiyorum. Bu tarafta da güzel. Şurası da Aşıklar Tepesi. Ee, yalnız tek sıkıntı sahili bok götürüyor gördüğünüz üzere. Enteresan, birileri çadır kampı atmış buraya. Ee, çok kötü gerçekten. Çünkü gece burada full işte herkes toplanıyor. Alkoller falan filan içiliyor ama insanlarımız mal ve hayvan olduğu için gördüğünüz üzere poşetler, biralar hepsi bırakılmış. Burayı her gün temizliyorlar veya haftada bir en azından temizliyorlar. Ama yine de e, bir çözüm olmuyor çünkü her gece kirletmeye devam ediyorlar. Şurada da çok tatlı bir kafe var bu arada. Ben bir ara buranın müdavimiydim. Sürekli geliyordum ders çalışmaya falan. Ee, artık gelemeyeceğiz tabii. Şimdi buradan suyun kenarından doğru gideceğiz. Arkadaşlar deniz çok temiz gözüküyor şu anda. Bakın dibindeki cips poşetini <laughs> bile görebiliyorsunuz. Şimdi ben bu yoldan böyle yavaş yavaş gidiyorum. Ya bu taraflar da temiz gözüküyor ama burada gerçekten girmeyi düşünmüyorum ya. Çünkü gördüğünüz gibi hem pisletiyorlar hem de gerçekten kanaliz- kanalizasyon akıyor. O yüzden böyle bu tarafa doğru bir gidelim. Bu video biraz duygusal olacak. Bu arada yaka mikrofonunu galiba yine almayı unuttum ya. Çantada mı emin değilim, bakacağım. Biraz duygusal olacak. Çünkü şu sahilde ne anılarım oldu, ne güzel günler ne kötü günler geçirdim. beş sene. beş senenin ardından Tekirdağ'a veda etmek zor geliyor. Ayrıca ben Tekirdağlıyım bu arada. Ama hani üniversiteye kadar yaşamadım hiç burada. Üniversiteyle birlikte yaşadım. Şu sahili özleyeceğim ya. Gerçekten özleyeceğim bu sahili.
Şöyle bakın. Şuradan gireceğiz. Umarım güzeldir ya. Bir tane abi yüzüyor orada ama. Dün çok temiz gözüküyordu. Hatta bak videoda belki gözüküyor olabilir. Şuralarda yosun var tabi ama. Şöyle.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop, give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity, you take me under.
Evet. Şimdi bir saat kadar yüzdüm arkadaşlar. Artık gidiyorum. Güneş çünkü biraz yakmaya başladı. Bir de ben çok çabuk yanıyorum. Hemen omuzlar yanmıştır zaten. Yüzüm de yanmıştır büyük ihtimalle. Ah, güzeldi, yorucuydu. Ee, bayağı bir yüzdüm ya bir saat kadar. Ondan sonra şey, hmm, bir tane abiyle tanıştım. İlk ben denize girdiğimde şeydeydi, denizdeydi. Belki videoda çıkmıştır. Çok tatlı bir adam. Ee, Murat abiydi yanlış hatırlamıyorsam. Abone de oldu YouTube kanalına. Biraz onunla bir on dakika kadar muhabbet ettik. Ona da buradan selamlar. Ee, lastikçiydi abi, adını inşallah doğru hatırlamışımdır. Biraz isim hafızam kötü.
Şimdi eve doğru gidiyorum. Ee, taşınma süreci olduğu için evde doğru düzgün bir şey de yok. O yüzden kahvaltıyı da dışarıdan alacağım. Büyük ihtimalle böyle simit falan gibi bir şey alırım. Şimdi sahilde güneşin altında yürüyorum. Kameram sanırım, evet, <laughs> iki saattir kötü mü çekiyordu? Sanırım krem gelmiş. Evet, evde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve geldim. İki dakika son kez ev sahibimle de konuştum. Yarın çıkacağımı söyledim. Şimdi e, bir iki poğaça, simit falan bir şeyler aldım. Balkonda zaten güzel bir son kahvaltımı yapacağım. Belki yarın da yaparım, bilmiyorum. E, bir adet hıyar, bir adet domat keserek e, kendime ufak bir şeyler hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi balkona geçtim. Bu mikrofonu da ilk defa deniyorum. Umarım güzel ses alıyordur. Son Tekirdağ kahvaltısı, portresi. Böyle bir şeyler atıştıracağım. Bakın şöyle göstereyim. Bütün Değirmenaltı ana caddeyi görebildiğim bir yer. Aga, bu minibüsle okula derslerime çıkardım. Bu minibüste.
That enthusiasm rubs off on her. Go Bullfrogs!
Dogs. Do we bark? I got it. Get out! After a few beers, my boys and I would jump on these lunch trains and race. Hey, Gloria, your show's about to start.
Recorded.
But the D V R's filling up. Let's just watch it.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu saçımın <laughs> haline bak. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, kahvaltıdan sonra bana böyle bir ağırlık çöktü. Bir de çok erken kalkmıştım ya. Uzanayım dedim. O sırada biraz uyumuşum. <laughs> Uyuyakalmışım. Şimdi kalktım. Kendim biraz açmaya çalışıyorum ve bugün e, çok işim var. Eşyaların çoğunu toplamam lazım. Çünkü yarın artık öğlen gibi buradan çıkmış olurum büyük ihtimalle. Kendime şöyle bir buzlu bardak Red Bull yaptım. Yani döktüm içine, yani yapmadım da. Ee, şimdi bunu içeceğim. Biraz kendimi açmaya çalışacağım. Ondan sonra ufak ufak toplamaya geçeceğiz.
Bir iki saat sonradan herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Ben bitmiş bulunuyorum. Bayağı bir yoruldum. Ee, video kaydını da çok alamadım çünkü gerçekten bayağı uzun sürdü. Bir sadece on on beş dakikalık toplama kısmını kaydettim. Onu da e, hızlandırırım zaten. Ee, bayağı bir yoruldum. Bayağı bir şey çıktı. Bayağı bir topladım. Sonra az önce çıktım gittim. Marketten hem bir şeyler aldım atıştırmalık. Bir soğuk kahve falan aldım. E, artık koli istedim onlardan. Çünkü daha bardaklar var. Benim işte rakı bardakları falan filan var. Onları e, gazetede aldım. Gazeteye sarıp kolinin içine falan dizeceğim. E, işim bitmiyor. Keşke son güne <laughs> bırakmasaydım hepsini. Bayağı yorucu oldu. Size odanın son halini bir göstereyim. Şu anki halini en azından. Evet, bunu geniş açıda çekeceğim. Işığı da açayım. Perdeyi kapatmıştım en son. Şöyle, e, şunun gibi iki tane büyük poşeti fullledim, çöp poşetini ve onları vakumladım süpürgeyle. Onlar yan odada şu an. Bu çantam full. Bir tane spor çantam vardı büyük valiz gibi. O da full. E, burada zaten kira sözleşmesi falan var. Onlar lazım olur diye tutuyorum. E, bunlar sehpalar, koltuk falan, bunlar hep evin eşyası. Şu sadece yatak benim. Baza değil. Baza da buranın. Yatak benim. Yatağı da burada bırakacağım. Benden sonra gelen öğrenciler falan kullanır. Eee... Tabloyu alacağım. Eski ev arkadaşımın hediyesi. Fenerbahçe'yi ve işte duvar yazılarımı, Atatürk'ü falan alacağım hepsini. Oyuncu koltuğunu bırakıyorum. Benim meşhur oyuncu koltuğu. <laughs> Ee, bu kırılmıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, kırılmıştı. Ben de buralarından çamaşır ipiyle bağlayıp sabitlemiştim. Ee, o şekilde idare ediyordum. Onu da bırakacağım. Diğer çoğu şeyi de buraya e, doldurdum. Geniş açıda daha rahatmış çekmek bu arada. İşte bayağı askıları falan hazırladım. Bunlar burada. Laptop zaten en sonki iş. Dolap bomboş. Atlama ipi falan var. Şu şeyi söktüm. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Burası da kapının girişi de bok gibi. Şurayı biraz temizledim. Kolyeyi işte dolduracağım. Ee, burada yine biraz çöpümüz var. İki büyük poşet de çöp attım bu arada. Taşınma işi zor. Taşınma işi zor. Ee, biraz sonra bu işleri bitirdikten sonra da... Ha, şurayı da göstereyim size. Bakın bu dolabı göstermemiştim. Cem Karaca'mız var. Burada, burada eski bir kafe vardı. Böyle moduna göre şey veriyordu. Ee, çıkartma veriyordu kahvenin üstüne. Burada Senacığımın, çok yakın arkadaşımın bana hediye ettiği Remember Why You Started. <laughs> Bunu hatırlayacağız. Niye başladığımızı hatırlayacağız. Böyle arkadaşlar. Devam ediyorum toplamaya.
Vay be. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi gördüğünüz üzere giyindim arkadaşlar. Bayağı bir şey topladım, ettim. Ee, biraz bulaşığım falan var. Tabii bu süre zarfında bir arkadaşlarım geldi. Benden sonra onlar çıkacaklar eve. Onlarla konuştuk falan filan derken yemek yedim, duş aldım. Çok terledim çünkü şey yaparken, toplarken. Derken e, bayağı bir şey de kaldı. Daha bulaşık falan <laughs> yıkayacağım. Konuşamıyorum artık yorgunluktan. E, ama bu şekilde giyindim. Neden? Çünkü bütün kıyafetleri şey yaptığım için, paketlediğim için. E, bunları da dün almıştım. O yüzden bunları giydim. Şimdi şeye gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz milli maçımız var bu akşam Hollanda'yla. Ee, burada da Tekirdağ'da sahilde etkinlik yapıyorlar. Ee, beyaz ekran getirip maçı oradan yansıtıyorlar ve oraya e, oradan izliyoruz sahilde. Ee, geçenlerde bir önceki maç bir, kimleydi hatırlayamıyorum şu an. Ee, izlemiştik. Ee, Instagram'dan bu arada takip edebilirsiniz. Story'e atmıştım onları. Ee, onu izlemeye gideceğim. Şöyle değişik bir kombin oldu. Maç için biraz fazla bir kombin oldu. Şöyle bakayım, gözükmüyor. Altta böyle ketenimsi siyah bir pantolon. Keten değil herhalde ama ince yazlık yani. Böyle bir e, gömlekle beraber gideceğim. Maçımızı izleyeceğim. Ee, bakalım nasıl geçecek. Bakalım yarı finale çıkacak mıyız? <laughs> Umarım da çıkarız. Şimdi ben çantamı falan alıp oraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, eve geldim. Ee, yolu çekemedim. Biraz sıkıştığım için hızlı geldim eve. Yürüdüm tuvalet için. Ee, kötü bir maçtı. Yani ilk başta güzeldi. Golü attık. Ben de Fenerbahçeliyim. Samet attı golü. İşte sevindik hepimiz. Samet'e sevindik. Ama ikinci yarı çok kötüydük. Aslında çok kötü de değildik de Montella sağ olsun anasını ağlattı takımın. Yani Cenk'i niye sona saklıyorsun? Ee, Kenan çok kötü oynuyor. Kaç maçtır Kenan'ı sürekli oynatmaya devam ediyor. Kerem on numara oynuyor onun yerine. Kerem'i alsa bambaşka pozisyonlar olabilirdi.
Durduk yere üst üste iki tane gol yedik falan böyle. Çok saçmaydı yani. İkinci yarı çok aşırı sinir oldum. Zaten herkes de e, kalkarken sahilden Montella'ya bir kuple sövdü. Yani bir kulakları çınlamıştır. Çok çok kötüydü yani ikinci yarı ama yapacak bir şey yok. E, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Değişik bir video oldu yine. E, bütün gün evdeydim aslında. Çok bir şey yapamadım. Ee, çok fazla etrafı gösteremedim sabahki sahil dışında. Ama taşınma süreci, yapacak da bir şey yok. Ee, bir yandan da hüzünlüyüm. Bazı şeyleri çekmeyi unuttum. Son gecem ve evde son gecem. Şimdi videoyu kapatacağım. Ee, son işte yıkanacak şeyleri falan yıkayacağım. Ee, hazırlanacak şeyleri hazırlayacağım. Sabah babam gelecek ve eşyaları taşıyacağız. Tekirdağ veda videosu olarak, ana olarak kalsın istedim böyle bir video. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Artık ya da ne zaman izliyorsanız günaydın da olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ya bir abone olup videoyu beğenirseniz de sevinirim ya. <laughs> Hadi hoşça kalın.